Beşerin temeli bir küçük cenin. Can vermeye gücü yetmez kimsenin. Kâinat denilen dev değirmenin suyu nereden gelir, farkında mısın? Yıldızlar bir adım yolundan şaşmaz. Dağlar haddin bilir, denizler taşmaz. Karıncanın yükü boyunu aşmaz. Bunca dengelerin farkında mısın? Bu dünya uzunca bir yolun başı. O mezar dediğin bir sınırtaşı. Ömür iki günlük îman savaşı. Her an bitebilir, farkında mısın? Senin sahibin var, yokluğa kanma. Sana senden yakın, uzakta sanma. O'na tüm kâinat dar gelir amma, bir gönüle girer, farkında mısın? Cehâlettir onu inkâr nedeni. Ne mümkün görmemek o var edeni. Beyin yönetirken bütün bedeni, beyni kim yönetir, farkında mısın? Etrafına bir bak, gör nicesini. Gel de çöz şu insan bilmecesini. Bazen ömür bile tek hecesini çözmeye yetmiyor, farkında mısın? Kimi kibir denizinde boğulmuş, kimi minnet ile kula eğilmiş. İnsan olabilmek kolay değilmiş. O kutsal savaşın farkında mısın? İnsanlar el ayak, kol kafa beden. Hiçbiri birbirine benzemez. Neden? Bir güç, bir irade var ki hükmeden, dört yanını sarmış, farkında mısın?
Gece gündüz boş hayaller kurarsın. Kendi gafletine ortak ararsın. Çıkmaz sokaklarda adres sorarsın. Oysa adres sende, farkında mısın? Eğer varsa kulda vicdan yarası, karışır servetin akla karası. İnsan ömrü iki nefes arası kaç adımlık yoldur, farkında mısın? Aklı tutsak eden dar sınırları, geç de gör alemde nice sırları. Yazan yazmış ama bu satırları, neden, niçin yazmış, farkında mısın?